Evet arkadaşlar, bugünkü programımız marketler, ulusal marketlere gidiyoruz. Son kullanma tarihi, raf, kasa, fiyat kontrolü, hijyen temizlik kontrolü. Özellikle özellikle tutanaklara dikkat edelim. Dikkatli olalım. Vatandaşın bu konudaki hassasiyetini biliyoruz. Biz de ona göre davranalım. Hadi iyi görevler. Bak bu geçmiş mesela. Bugün olanı satıştan çekin. Dolayısıyla bu ürünü satmayacaksınız. Şöyle bir tartalım bunları. Bak bunlar net olması lazım, tamam mı? Dikkat edin. Bunları kaldıralım buradan. Arkadaşlar şöyle raflara da alalım. Birkaç ürün alın. Raf fiyatıyla kasa fiyatını kontrol edelim. Bunların son kullanma tarihleri geçmiş. Şu kutuyu komple bir kontrol edelim. De son kullanma tarihleri geçmiş. Bunları da imhaya götüreceğiz. Şimdi bunlarla ilgili bir tutanak tutacağız. Teslim aldığımıza dair.